Ünlü şarkıcı Gülben Ergen'le oyuncu Berna Laçin birbirine girdi. İkilinin polemik yaşamasına neden olan olaysa Ebru Gündeş'in Bodrum konserinde yangın devam ederken Roma'yı da Yakarım şarkısını söylemesiydi.
Ama muhalifim, benim yapım muhalif. Muhalif bir yapım var yani. Ama
Ebru Gündeş konser verdi, Berna Laçin ve Gülben Ergen birbirine girdi. Türkiye'nin birçok noktasında ciğerlerimiz yanarken yangınlarla mücadele de tüm hızıyla sürüyor. Yangınların devam ettiği noktalardan biri de tatil cenneti Bodrum'du. Ünlü isimler pandemi kısıtlamalarının ardından konserlerine başladı. Ebru Gündeş de Bodrum Yalıkavak'ta konser verdi. Konser olay olmadı ama konserde söylediği bir şarkı Berna Laçin'in tepkisine neden oldu.
kadına şiddetten tutun, beslenme, çevre.
Laçin şarkıda geçen "Yakarım Roma'yı da yakarım" sözlerine dikkat çekerek bir paylaşımda bulundu. Yalıkavak'ta Ebru Gündeş "Yakarım Roma'yı da yakarım" diye bütün beldeyi inletiyor. Aynı dakikalarda Bodrum'un doğal kalmış tek koyu Mazı yangından tahliye ediliyor. Film olsa bu kadar olmaz diye yazdı.
Muhalif bir yapım var yani. Ama
Ve Laçin'e yanıt Ebru Gündeş'ten değil Gülben Ergen'den geldi. Berna, bu nasıl bir yorum? O sahnede aylardır yaşam mücadelesi veren müzisyenler var. Sosyalleşmeyi, müziği, sanatı özlemiş insanlar var. Yasaklardan yeni çıkıldı. Şarkı cımbızlamak ve bu acıyla ülke yanarken, hepimiz perişanken provoke etmek sana hiç yakışmadı diye yazdı.
Artistlik yönü ve tiyatral yönü daha fazla.
Berna Laçin de Ergen'e yanıt verdi. Repertuar seçimine şaşkınlığımla müzisyenlerin para kazanması bağlantısını kuramadım. En iyisi ben bakış açısına saygı duymakla yetineyim dedi.
Bu da az önce söylediğim o makasa da çok güzel bir örnek veriyor aslında. Yani demek ki